Merhaba arkadaşlar. Babaannemin mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün babaannemiz bize gözleme yapacak. Şu an un eliyor. Evet babaanneciğim, anlatır mısınız? Nasıl bir gözleme yapacaksınız?
Peynirli, önce katmer yapacağım, sonra peynirli, kıymalı yapacağım. Çocuklarım çok seviyor.
Ha, bugün yani katmer yapacaksınız.
Torunlarım.
Sivas katmeri mi oluyor?
Sivas katmeri yapacağım, peşinden de şey yapacağım. Peynirli yapacağım. Kim çocuklar nasıl severse öyle yapacağım.
Şimdi bu, evet.
Bildiklerimi kıymalı, peynirli yapacağım.
Yani babaannemiz sade katmer, peynirli, kıymalı yapacak.
Afiyetle yiyeceksiniz.
Evet. Unumuzu elemeye başladık. Ne kadar yapacaksınız? Kaç kişilik yapacaksınız?
Ya az ya, torunlarıma ikişer üçer düşsün yine.
Ha, genellikle 6-7 kişilik gözleme katmer yapacak babaannemiz.
Torunlarıma göre.
Ellerine sağlık şimdiden. Evet, unumuzu elemeye başladık.
Yeter. Biraz daha yapayım. Bir de yoğurayım.
Başladı. Evet, bayağı zahmetli bir iş. Yorucu. Ne kadar daha yoğuracaksınız?
2-3 dakika daha yoğurayım, dinlenmeye koyacağım. Şeylerini hazırlayacağım, peynirini, kıymasını. Oturup başlayacağım yapmaya. Hamurum dinlensin 5-10 dakika.
Evet. Evet, şimdi evet babaannemiz şu an ne yapıyorsunuz babaanneciğim?
Şimdi kıymamı kavuruyorum.
Kıymanızı yağda kavuruyorsunuz. İçine evet.
Yağla kavuruyorum kıymayı. Talaşlıyorum şimdi.
Bu evet, içine atıyorsunuz.
Soğan yapıyorum. Soğan, biber, karabiber, kırmızı biber, baharatlardan atıyorum. Kavuruyorum.
Evet, bunu ne yapacaksınız şimdi? Bu kavurduğunuz kıymalı soğanlı, biberli.
Kavurduğum soğanlı, biberli hamurları açacağım. Arasına koyacağım. Tepsiyle fırına süreceğim.
Yani yapacağınız gözlemenin, katmerin içine
Yok, gözlemekle bir şey yapacağım. Börek.
börek mi?
Böreğin içine koyacağım, evet.
Bu şey kıymayı böreğin içine mi koyacaksın?
Ezgi'ye börek diyor.
Ha, börek. Ne şey mi? Yufka mı açacaksın?
Yufkayı açacağım, hamurları arasına koyacağım, tepsiye süreceğim.
Ha, tamam. Bu içi börek içi yapıyormuş. Kıymalı börek. Onun için evet şu an tavada kavuruyor. Börekten sonra, kıymalı börekten sonra babaannemiz peynirli börek yapacak.
Peynirli börek yapacağım.
Daha sonra
El kesmesi erişteden yapacağım kıymasını. Şeyden, ilişten. Biz onu elimizden kesiyor, iliş diyor.
yani tamam. Şimdi o yani bugün katmer yapmayacak mısın?
Bugün katmer yapmıyor.
Ha, katmerden vazgeçtik. O, evet, hamuru börek için kullanacağız. Evet, babaannemiz börek için yapacağını söyledi. Evet arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu börek için yapılan iç harcı, yani kıymalı börek olacak.
Evet, kıymalı börek yapacağım bugün.
Daha sonra bunun peynirlisini de yapacak yani. İki böreğimiz var bugün.
İki tane, üç tane yapacağım. Bir de tavada yapacağım börek, iki tane de. İlişli börek. Çocukların isteğine göre yapıyorum.
Bir de tavada
İlişli.
babaannemizin kendi köyde yaptığı hamurdan kestiği erişteden erişteli börek yapacak arkadaşlar. Ama kendi hazır değil. Kendi elleriyle kestiği hamurdan yapacak yani.
Biz ona iliş diyor.
Ve buna bizim yörede iliş deniyor. O erişteye iliş deniyor. Bunun türlü türlü yemekleri de oluyor. Sarımsaklı yoğurt da yenebiliyor bu yapılıp. Evet. Evet, karabiber içine. Evet, kırmızı pul biber. Evet, biraz da tuz. Evet. Evet, evet. Evet, kaya tuzu.
Köyden getirdim kaya tuzu.
Tamam.
Lezzeti de güzel.
İçinde evet iç malzememiz yarım kilo kıyma. Yarım kilo ya da isteğe bağlı, istediğiniz kadar, istediği yani siz miktar ne kadar istiyorsanız o kadar koyabilirsiniz.
Yarım kilo. Herkes istediğine göre yapar ama benimki yarım kilo.
Kıyma, doğranmış soğan, doğranmış yeşil biber, pul biber, karabiber, tuz, biraz da evet bir kaşık da bir yemek kaşığı da salça ilave ediyoruz.
Babaannem yarım kilo.
Evet.
Çok salçalı olmaz.
Evet. Hepsi tekrar tekrar karıştırmaya başladı babaannemiz. Çok güzel bir görüntü arkadaşlar. Çok muhteşem görünüyor. Böyle bile ekmek arası yenebilir yani.
Ayranla bayağı güzel gider ekmek arası bu. Evet, bu böreğimizin iç harcı. Tabii böreğimiz istediğiniz gibi çeşitlendirebiliyorsunuz. Bunu patatesli de yapabilirsiniz. İç harcını. Patatesli börek olur, peynirli olur. Biraz biz peynirlisini de yapacağız. Evet.
Başak peynir. Ana.
Taze beyaz peynir yapacağız.
Bakkal peyniri.
Beyaz peynir, evet, beyaz peynir.
Beyaz peynir. Taze beyaz peynir. Eleme göz nuru beyaz peynir.
Evet. Hayır, o hazır alacağız peyniri.
Oldu.
Tamam, iç harcımız hazır arkadaşlar. Şimdi birazdan hamurdan yufka açmaya başlayacak babaannemiz. Evet arkadaşlar, babaannemiz yumaklarını açtı. Şu an yumaklarını açtı. Yufka haline getirdi. Oklavayla açtı. Şu anda evet, yufka haline gelmiş halini görüyorsunuz. 4 yufka alta serildi. Ortasına beyaz peynir ya da çökelek, lor peynir de koyabilirsiniz. İsterseniz maydanozlu da yapabilirsiniz. Üstüne de 4 katta tekrar bir yufka konuldu. Şu an üstü Yoğurtlu yumurtayla
Yoğurt yumurtayla. Evet. Yüzüne sürülüyor.
yüzüne sürülüyor. Evet. Böreğimizin yüzüne Birazdan fırına atacağız.
Fırına atıp pişecek. Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar. Evet.
Peynirli böreğimiz
Yoğurtlu yumurtalı karışımdan sürülüyor üzerine şu an. Tabii üstünün daha güzel kızarması için.
Evet.
Daha güzel lezzetli olması için. İsterseniz üstüne siz de şey de atabilirsiniz yani çörek otu, susam. Daha lezzetli olabilir. Evet, şu anda babaannemiz yufkayı haline getiriyor hamurları.
Şimdi fırına atıyoruz. Fırına atacağım.
Tamam, biraz şimdi fırına, evet. Böreğimizi fırına koyuyoruz, evet.
Şimdi pişmesini.
Evet. Evet, şu an fırınımızı koyduk ve pişmeye başladı. Evet, birazdan da bunun kıymalısı yapılacak. Şimdi şu an kıymalısı için hazırlık yapılıyor, yufka açılıyor.
Evet, şu an makineyi hep çalıştırıyorsunuz ha. Şu an babaannemiz yufkamızı yağlamaya başladı. Evet. 4 kat üst üste yufkamızı diziyor. Yağlayıp yağlayıp üst üste koyuyor. Evet, şu anda da şu an tepsimiz yağlanmakta.
Tepsi.
Evet, tepsinin altını yağlıyoruz. Ama buraya yağlı kağıt da koyabilir miyiz?
Evet, tabii ki de olabilir.
Tabi bu
Olmayınca da bu şekilde yapıyoruz.
şu an elimizde yağlı kağıdımız olmadığı için tepsimizin altını yağlıyoruz.
Yağlı
Çünkü böreğimizin tepsiye yapışmaması için.
Evet, yapışmaması için. Evet.
Tabii yağlı kağıt koyarsanız daha iyi olur. Çünkü yapışmaz, daha iyi olur. Evet, şu an
Tepsimiz de kirlenmemiş olur. Yani bu şekilde.
evet, üstüne tekrar yufkamızı yerleştiriyoruz. Makine şu an biraz çamaşır makinemizde sesli biraz çalışıyor.
Durdurayım istersen. Tepsiye koyacağım.
Evet, şu an tepsiye hamurumuzu, yufkamızı yerleştiriyor babaannemiz. Evet.
Şu kıymamızı versene.
Buyurun. Evet. Evet. Börek içine şu an kıymayı yerleştiriyor. Şu an böreğimizin üstüne, içine. Evet. Bunun üstüne 4 kat daha mı yufka koyacaksın?
Evet, 4 kat daha koyacağım. Ondan sonra şeye sürecek. Fırına pişecek. Afiyetle yiyecekler. Sen açar. Al çocuğum, şuraya koy. Üstünü açayım.
Evet, şimdi 4 kat daha yufka açacak babaannemiz.
Evet, şu an gördüğünüz gibi kıymalı böreğimiz hazırlanıyor. Şu an dördüncü kat yufkamız da üzerine kondu. Evet, sevgili babaannemiz sevgisini katarak yufkamızı hazırladı, koydu üstüne. Böreğimizi hazırlıyor.
Oradaki şey ver yağlan gene.
Ne istiyorsun?
Yoğurt.
Yoğurt. Tamam. Şimdi böreğimizin üzerine yoğurtlu, yumurtalı karışımdan sürecek şimdi. Evet, biraz daha güzel kızarması, kabarması için. Lezzetli olması için. Evet babaanneciğim, kıymalı güzel bir börek yapıyorsun şu an. Evet, böreğimizin son aşaması. Birazdan diğer peynirli böreğimiz fırına çıkınca direkt bunu da fırına yerleştireceğiz. Arkadaşlar saatlerdir uğraşıyor. Ben şimdi kısa kısa kesip ekliyorum. Babaannemiz bayağı uğraşıyor. Bu videomuz kısa gibi görülebilir ama yapım aşaması bayağı uzun. Meşakkatli.
Öbürünü çıkart bunu koy. Öbürünün tepsisine çıkart bunu koy oraya. Ötekini çıkart oradakini.
İş bana düştü arkadaşlar. Gelin şu an yok.
Tepsiyle de şuraya koy.
Bir saniye.
O da çıkar.
Çeksene şunu. Pişmiş mi? Ya nasıl? Annem onu koy dedi de. O pişmiş mi o?
Pişmiş de yanmış bile oğlum çek.
Ha tamam. Evet, peynirli böreğimizin son halini görüyorsunuz. Bayağı da güzel bir şekilde pişmiş. Kabarmış. Mükemmel bir lezzet, mükemmel bir görüntü. Evet, diğer peynirli böreğimizi de yerleştirdik. Onu da kapatıyoruz. Kıymalı böreğimiz, pardon. Kıymalı böreğimizi yerleştirdik. Evet. O da pişince tekrar göstereceğim size. Evet. Babaannemiz üçüncü böreğimizi de yapıyor. O da tekrar yine ikinci bir kıymalı olacak. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok güzel, çok lezzetli görünüyor.
Evet, babaannemiz yeni bir böreğe başladı. Bunun adı içli börekmiş. İçli börek tarifini alıyoruz.
Şunu verin babana.
İşli börek tarifi. Köyde kestim elimi yufkayla ince ince.
Yani evet.
Buraya getirdim. Şimdi
Evet, şöyle bir saniye. Evet, şimdi içli böreğimizi görelim. Arkadaşlar, bu babaannemiz köyde kendi hamurdan yaptığı, yani bu marketlerde satan erişte dediğimiz hazır değil, kendiyle yaptığı eriştesi. Bu erişteyi yani iş deniyor buna. İliş mi deniyordu?
Evet, evet.
iliç iliç
İliş diyorlar. Evet, bu iliç yani
börek oluyor.
böreğin içine, hamurun içine bu iliçi yerleştiriyor.
Yerleşiyor.
Evet, bu yufkanın içine açtı.
Yağla kavrulur önceden.
Yağlıyor, talaşlıyor.
Evet. Evet, bu erişteyi yağla kavurmuş tereyağıyla.
Olur gördüğü.
Şu an böreğin içine yerleştiriyor. Yani hazırladığı böreğin, yani bir nevi iç oluyor bu da. Hamur oluyor. Hamur içinde hamur.
Hamurun için hamur ama bu bizim meşhur böreğimiz.
<laughs> Hamur olmuş oluyor. Yani bu içi gerçekten piştiği zaman, yendiği zaman çok lezzetli oluyor. İçindeki
Sivas'ın meşhur böreği. İçine ceviz de katabilirim, fındık da katabilirim. İsteğin göre ne katarsan kat.
evet, tadı çok güzel oluyor. Farklı bir tad oluyor. Evet, buna da biz içli börek deniyor.
Tereyağıyla yapacağım, koyacağım sofraya. Lezzetli lezzetli yiyeceğim. Hepsini ona mı koyuyorsun? Koyayım biz. Ne? Ama da yine pişti.
Evet, şu an tavanın hepsini boşalttı içine. Şu an evet.
Şimdi yüzünün yukarı şeyini yapacak.
Şimdi üzerine 4 kat yine yufka mı sereceksin?
Yağladık. Yok, bu bir kat
Birer.
Ha, birer kat.
altına,
Bir kat altına, bir kat da üstüne.
bir kat üstüne.
Tamam.
Şimdi üstününkini açacağım, üstüne koyacağım. Fırına süreceğim Allah izin ederse. Öyle olacak.
Evet arkadaşlar, şu an
Şu an şimdilik dursun.
böreğimizin tamamlandı. Sadece üstünün bir yufkası kaldı. Evet, şu an onu açıyor.
Evet, babaannemiz yufkamızın son haline getirmeye başladı. Evet, açıyor. İncelt, iyice inceltiyor. Evet, babaannem sabahtan beri uğraşıyor. Evet arkadaşlar. Baya bu dördüncü böreğe yanılmıyorsam. İki kıymalı yaptı. Bir tane peynirli. Şimdi de içli börek yapıyor. Ellerine sağlık babaanneciğim. Yani emeklerin senin ödenmez yani. Evet, burada küçük torunu da bekliyor. Bir an önce pişsin de yiyeyim diye. O da merakla bekliyor. Evet küçük torun, sen bir yorum yap bakalım. Evet. Evet, böreğimizin üstü kapanmaya başladı. Evet arkadaşlar, yufkamızı babaannemiz üstüne seriyor. Evet. Gördüğünüz gibi bitti. Evet. Üstüne yumurtalı yoğurtlu karışımı sürecek.
Yok. Bunun üstüne yağ çalacağım.
Yağ mı süreceksin? Ha, bunun üzerine direkt yağ sürecekmiş.
Yağ süreceğim bunu. Bunun üstüne yağ çalacak. Nerede yağımız la?
Ha, burada.
Evet, babaannemizin yağını verin lütfen.
Babaannemizi kızdırmayalım çünkü bayağı <laughs> meşakkatli bir iş.
Ya babaanneciğim, senin fırçanla şey yapsana onu. Ha, fırçam var, evet. Babaannemize iş öğretmeye kalkıyoruz biz de. 40, 60 yıllık babaannemize.
Uğraş veren bir iş.
Evet, babaannemiz şu an 71 yaşında maşallah. Allah uzun ömür versin.
Yaşımı da söylüyor. Duymayan kalmasın, babanız ihtiyar olmuş.
Artık bu yaşlar yani orta yaş sayılıyor. Yani 60'tan 80'e kadar orta yaş sayılıyorsun. 19-80'den sonra <laughs> yaşlılığa giriyor.
Aynen.
Ben yaşlı mıyım? <laughs>
80'den sonra da daha senin 9 sene var yaşlanmana.
Ölmezsek öyle olur.
Allah uzun ömürler versin babaanneciğim.
Dur.
Allah ömrümüzü eksik etmesin.
Ömrünüzden eksik etmesin. O güzel, o tatlı ellerinden daha uzun yemeği nasip etsin inşallah.
Evet, yaşlılarımızı seviyoruz.
Amin, amin kızım, amin kızım, amin yavrum, amin.
Yaşlılarımıza sahip çıkalım arkadaşlar. Onlar bizim veli nimetimiz yani. Onlar bizim, onlarsız olmaz.
Beri götür Kenan.
Evet, neden delik açıyorsunuz?
Yani
Yağın içinde kızaracak vıkır vıkır.
İçine yağ mı dökeceksin?
İçine yağ dökeceğim, böyle yağlanacak, pişecek.
Oo, babaanne tekne ama içindeki yağ içinde kızacak.
Al kızım al sür gayrı al. So şeyine ye.
pişsin bu babaanne. O böreğimiz, kıymalı böreğimiz bir pişsin. Ondan sonra onu
Evet arkadaşlar, ortasına delik açtı
Al bunu al.
şimdi orada beklesin şimdi.
babaannemiz. İçine yağ boşalttı. Bu yağ da içindeki iliçin yani eriştenin de pişmesini sağlayacak. Yani kızarmasını sağlayacak.
Lezzetli olmasını sağlayacak.
Evet. Şu an kıymalı böreğimiz çıktı arkadaşlar şu an.
Diğer kıymalı böreğimiz
Evet, tepside görüyorsunuz nar gibi kızarmış bir şekilde.
nar gibi kızarmış.
Arkadaşlar herkese afiyet olsun.
Diğeri de şurada fırınımızda şu an kızardı.
Evet.
Bir bak bir bak.
Yani kızarmaya başladı şu an.
Evet, diğer böreğimiz de kızarıyor.
Evet, şu an kabarmış gördüğünüz gibi ve kızarmaya başlamış.
Şurada iki katmer yapayım sen.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böreklerimiz pişti. En son bu böreğimiz kaldı. Arkadaşlar herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Hoşça kalın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Abone olmayı da unutmayın. Güle güle. Sizin pişmiş ve son halini gösteriyorum. Evet, gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış bir şekilde. Şimdi gelinimiz şimdi böreğimizi bölecek, kesecek şimdi. İçini de göstereceğiz şimdi size arkadaşlar.
Şöyle güzel şekilde.
Gerçekten de çok lezzetli. Genellikle annem bunu, babaannemiz genellikle iftarda oruç zamanı yapıyor. İçine pekmez falan da sürdüğümüz zaman muhteşem bir iftar yemeği bile oluyor yani.
Çok güzel bir yemek oluyor. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereceğim.
Evet, şimdi evet içini açıyoruz.
Şöyle servis tabağımıza alıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şu şekilde içli böreğimiz işte içi bu şekilde kızarmış oluyor.
Açın içini evet, görüyorsunuz.
Güzelce dışı da böyle
Çok lezzetli oluyor. Şimdi içinde ayrı, ayrı pişti, içi de yağlı.
şu şekilde böleceğiz arkadaşlar. Biraz kesin.
Evet, sıcak olduğu için bölünmesi, bir kesilmesi zor oluyor.
Evet arkadaşlar bu şekilde işte bu
Evet.
Sabahtan beri su kaynıyor bir yarım saat.
şekilde
Kapattım kapattım. Ha,
böyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böreğimizin son hali bu. Herkese afiyet olsun arkadaşlar.
İşte arkadaşlar böyle içli böreğimiz de bu şekilde.
Açın. Evet.
Şöyle de size keseyim, göstereyim.
Şu şekilde arkadaşlar kesiyorum.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Muhteşem görünüyor.
İşte arkadaşlar bu şekilde de yenmeye hazır.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Herkese afiyet olsun arkadaşlar.
Herkese iyi günler diliyorum. Babaannemin kanalına, mutfağına abone olmayı unutmayınız. Yorum yapmayı unutmayınız. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.
Şimdi.